Kanka Sizin mı? mahallede da. namus yok mu kanka ya? Bizim mahallede vermedim ki. Hayda. Adam ya. Nerede oturuyoruz kanka? Ben yani şu an dilin onun üstünde. Ben de bundan keyif alıyorum. Kanka bir şey batıyor da anlayayım Bilemedim onunla. Az önce çok güzel siktiler. Onunki duruyor hala. Yani. Ben de sikiyor yerden geçen sorun yok baba. Baa. Ne oluyor lan? Oyun geldi kanka. Baa. Lan oğlum senin suçu sürükleyen çocuk. iş. Hmm. Kanka senin şeye baktım da profile baktım. Hı -hı. Bu W'ye basıyorsun şeye falan bakıyorsun ya iyi Necar. <laughs> <laughs> şey Hı -hı. orada Hı -hı. kanka sen Hı -hı. iyi misin amcık o ne ya amına koyayım deli gibi oynamışsın. Ne olmuşum ne var orada? Kanka çok iyi şeyler var çok güzel şeyler görüyorum. Niye görüyorsun ki orada? Anam hocam hocam çok kötü şeyler görüyorum orada kan görüyorum hocam vahşet görüyorum hocam. Kanka rankını falan görüyorum işte. Ranktır Hı -hı. odur odur. %81 kafaya vurmuşsun amına koyayım yani. Ne zaman? Ben, ben... Ne Sen Allah'ıma kitabıma söylersin o zaman beni. Niye ben yok? Ben mi? Evet. Yok be oğlum. Ne var oğlum bundan buna koyayım. Sesim geldi mi? Facebook'ta adam 7 level yedi. Dayı bu hesabı benle birlikte ben oraya hile mi kullanıyor hakikaten ya? Ben 5'tim 3'e düştüm ama koyayım. <laughs> Facebook'ta oynanmaz ya yok. Sikerim Arkadaşlar bak ondan sonra istedim. bayıp bana atma sikmeyim yarrağını ha. Ben maviye çok güveniyorum. Yok lan 8 level'miş vermiş burası. Sonuçta suça sürüklenmiş. Var adamın bir geçmişi değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. ekstrem bir şey yok. Aga bilmiyorum ben gördüm. Bu 36'yı ben vurdum oğlum. Niye götten sallıyorsun? Neredesin %80'e çat? 2021'den beri oynuyormuşsun. Amına koyayım. İyi güzel. Oo ya. Ha, tamam bunları kill sandım ben. Bu ne lan dedim 40-43 kill 75 kill. Pardon baba. %92 çat var bir tane. Normal ya. Normal ya. Pireyim çok sıkıntılı gösteriyor. Onu anlamadım. Hesap sende yok mu lan? Random chatten alıyorum. Götten olayım. Ben ben uykum geldi yani oynayamam büyük ihtimalle. Buna, buna kızın biri mesaj atıyor tamam. O yüzden şimdi onunla konuşacak yarrak gibi oynayacak yol yapıyor. Bekleseniz ama da koyayım dur. Nereden bekliyorsun? Nasıl tahmin ettin ama da Sen derken yazdı kız ama da koyayım. Upper mid left point. AFK alabilir ha bak bunlar çok geç geliyor. İki tane upper mid, bir tane t AFK. Evet, mi yavladım, geldim. Şimdi analarını çıkma vakti. Şimdi Bravo. Ayırdılar. Kanka bu arada X'de sol. yakın, sol yakın. Snap'e ölecek. Hadi oğlum yapırsın. Bu yeşil geldi. Helal Tehan, bravo. Ee, selam Afiyet. Aleyküm selam kanka, afiyet olsun. Ne yedin kanka? Yavru kanka. B'deyim. Kucağa sürüklenen çocuk. Nasıl şaka? Bir daha, Bir daha var. Aşağı Bomba! Bomba düştü. Takım gelsin bomba burada. Ne bomba burada? Ne bomba burada? Sıkıntı yok ben ya. Oynayamıyorum ben göremiyorum ben. Oğlum ben sendenim de dur. Sikiryeyim. Gel şuradan round must yapalım. Onu bilmiyor mu ya? Bak şimdi tıp eğil. Ben biliyorum ben biliyorum geliyorum dur yavaş yavaş. İlk sıkma işinde kalkacağım. İkinci sıkma işinde bir Kimse Görmeden, kimse görmeden. Ya sen nereye ram Ya amına koyacağım şimdi ya. <laughs> Lan adam B'ye girdi bombayı aldı. Al. Aldı mı adam bombayı? Kuruyor. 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 Geldi üstüne Helal. Sonunda M4 var snape Arkanda arkanda Galileo. Kanka yeşile karar yazmış çok ya, kadar. kanka, kanka yar ya. şimdi ya. şey Vallahi ya, yarra edin iyi geceler, aldım ben. 15 kişi başına başına kanka, gibi. Kanka ben bu kız yüzünden 15 kişiden daha yakıyordum. Bu yanında mavi vardı şey bizim ozi vardı. Yol giriyor. Ya kanka siktir et oyunum oyunu ya. ya. Bak gördün mü biz bu ya. La oğlum ne? karı kız muhabbet yapıp durmayın amanım. Sikimiz kalkıyor ya. Salak salak konuşma. Ede mi? Ede mi? Nasıl bir azgın abaza bir insansınız sizi? Be Ama ne oğlum, abi, oyunu bırak da git 31 çek ya. Kanka, kanka bomba burada e, kanka. E, tamam kardeşim gördüm bombayı bir dakika. Mı? Gel Rambus yapalım. o bilmiyor, o bilmiyor. O bilmiyor. Bak şimdi. Bilmiyor. Bir kere zıplayacağım ayağa kalkacağım. Ondan sonra bir kere daha zıplayacağım. Düştüğüm anda yürüyeceksin tamam mı? Dümdüz yürüyeceksin sadece. Anlamadık bir. Ki. Zıpla. CTRL'ye bırak beni. Zıpladın. Bekle şimdi. Bir daha. Bak bu kadar basit. <laughs> Ya benim niye bir şey? Helal kanka. Adam demek yapıyorum. ki biliyor baba. <gülüyor> <gülüyor> gel gel. Kanka <laughs> şimdi Allah'a kitap yok. Hep dal geçiyor. Adam vuramayınca kafama vuruyor. Yanımda. <laughs> Kardan flash atıyorum, atıyorum. longa. Bekle, tane Bekle. Tane çıkma çıkma. Attım. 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 Çık vur. Attım mı? Hepsi gör. Anasını s**k flash'a bak. <laughs> be be be. Hepsi, Geldim be, hepsi kardeşim, kardeşim. Geldim kardeşim. Canım bir, bir ver var mı bir çok güzel flash atacağım Nos kapatayım mı? İster misin? At lan hadi. mı? İzle. Nerede? Bekle, gel buraya, gel buraya, al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Şakaladım oldu, bekle şakaladım. Şakalı. Afiş onu bekle mi? Afiş mi? Afiş mi? Teşekkür Mor müsait sen beni bir kere siker. Pardon abi. Kim istiyor abi? Hmm. Kim istiyor abi? <laughs> ben. Al sana skinle M4 atayım at. Kardeşim at, ben oynuyorum ya. Skinle M4 atayım. Tamam oynayalım. Al oynayalım Al al. Ne yazık garip adam koyayım tamam dedi bak bu bunu, bunu demeseydi yine verecektim ama yani sonuçta yine verdim yani her türlü verecektim. Orospu'ya demişler. Allah. Mor ne yaptı? Ben sana çok güveniyordum kanka. Oradan tak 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 vurursun diye düşündüm. Ya iki attı mı? yemedi niyeyse bir tanesini yedi ya. Hile herhalde Ben anlamadım ki. Neyse orası demişler. Verme demişler. Ne zaman demiş. <laughs> Ka kaç dakika kaldı demiş. Ay yatacağım ben şimdi. Ay <laughs> yemedim. Murat Can'cığım bugün futbol e, muhabbeti açıldı. Üzerinden kavgalar çıktı. Sen neden yoktun evet, bugün? Fenerbahçe'nin transferleri hakkında konuşuldu ve e, bir de porno hakkında. <laughs> Mitten mitte bir giriyor, mitte bir giriyor. Window dikkat. Mavi window giriyor. Abi sarı Kanka abi. Kanka nereye bakayım? Kanka beyse zamına koyayım. Sen troll vakti. Ya sarı i̇şte, <laughs> size info verdim? Daha söyleme. Ozuk sakına dikkat. Çok İyi geç dikkat. Bana sıkıracak <laughs> ama tak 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 vuruyor. İzle. izle. Helal. Üşkil Üşkil koşarak at. Helal öldü. Sağ iskeleye baksana sağ tarafa iskeleye. He bak sağda he ora. Tamam temiz. Bir tane kara olabilir. Hop kara vurdum tak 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 diye çok güzelsin. Gir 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 2 2 solundan solda. Helal süper. big green box bir tane kutu arkası. Orada yok kaç kaç. İkisi de şeyde site'da. Sıkıntı koyun sonra atarız seni ya. Senin hamurunu sikeyim ben. Bak şimdi ibine nasıl abi hep oyununu izle. az önce 31 vurdum da bu el oynayamıyorum. <laughs> ben ben istedim ki. Sanırım ha. Hangi ya? yarra? <laughs> <laughs> Thanos tüm sonsuzluk taşlarının toplanıcı ne demiştir? Şey demiştim. Selamünaleyküm veya Türk var mı demiştir. Mor izle lan şimdi abini izle. Ben mi? Öyle kereş olup da adam vuramazlık olmaz. Silver 5'im imamına koyayım 6 vurdum izle. Çıkmadı. Kardeşim izliyorum attım yanıcıyı. Hülal var. var. Bravo. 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 Bak ananın amını sikerim şimdi ha. Ananı sikerim böyle oyunun ha. Yazdıklarınızı görmüyor Bravo. motor göz kapattı. Motor gitti yazdıklarınızı göremiyorum. Bir dahaki el geleyim dur cızı cızı <laughs> PC atmazsa <laughs> <laughs> nereye? Ya. He he az önceki 32 yaşındaki abla. bilgisayar ne yaptı ya? NT ya yapacak şu. Şey Ozucim. Ama sapladın bunu Ozi gir, Altına ozigir. bak. Çok güzel. Helal, bravo. Ozi'cim tebrikler. Bir de bombayı çözersen. Bombayı çözersen. E tuşu. E, evet. e, e e e tuşu. <laughs> e tuşu. <laughs> e tuşu. <gülüyor> <gülüyor> Helal kardeşim, eline sağlık. Baba <laughs> bunu nereden bu sakızdan mı çıktı bu amına koyayım ya? ya sen, sen nerede oturuyorsun? Yarrar üstünde oturuyorum. Ya oğlum bunlar nasıl konuşmalar ya? <laughs> Allah hiç beklemedik seni. Üzgünüm ama seni hiç beklemedik. Biz direkt başladık. Bunu <laughs> mu amına koyayım? Anasını <laughs> sikerim oyunum ya. Oğlum adam oturup oynuyor lan. Yedi oldu. P90'a vurdum. Mint var mı da bakalım. Deploy, Ağzında cihara var. Bir sakatlık çıkacak. Informist T-Base TV'de gidelim. Orada Sermin. yok. Evet. Çok kötü şeyler yok. Yok mu? Helal beyler elinizi korunuz sikim oynayacağınız oyundan buna koyayım ya. İki vur musun ama bunu sikim Hü. ya. Al iki ne lan? <laughs> Aşağılık herif. İki ne oğlum açıklama yap lan bize. <gülüyor> ya. Ya. <gülüyor> tünel var tunnel tunnel tunnel. Tunnel mi? Tunnel tunnel. Kanka kapatlar smoke'lar. Bacın. Tam bacın. <laughs> Erkek bacın. Yo low no HP bir tane de daha tüne tünel. Dediler, belir. Belir, tünel deder bilir. Yani. Evet tünel deder yani çıkışsın bunu söylemek isterim ki. Bravo helal. Bakalım nasıl 2 kilo oluyor bu. Bizde. Şimdi öğreneceğiz ama bunun nasıl Kanka, 2 kilo var. Üst tünel geldi. Şört geçer mi? Mavi geldi. Adam içeri girdi birader ne yapıyorsun ya? Baba troll bu ya. Ben nereye gireceğim? Hayır ne yapıyorsun? Abo. Ya susun ya amını getirin sikeyim hiç olarak ama abi. Küfür oğlum dur. Kanka asal girdi lan. Şimdi de abla var dur küfür etme. Solda. Ay sikeceğim oyuncağın oyunun birader. <gülüyor> <gülüyor> eh. Kanka B kapıda var hile olabilir bu B kapıdaki. <laughs> B kapıdaki hile ya. Adamın adamın oyuncu koltuğu var. Bende bir şey de var kanka. Kanka senin de oyunu konuşma. <laughs> Çektim abi bekle. <bebekle. tepkisi beni tepkisini bitirdi ya. Mor ismi Ozan mı kanka? ya? Benim mi? <laughs> Benim amına koyayım. Senin kanka ismin Ozan kanka. zaten. Yok <laughs> girdi. Or, or, daha sen. Bir gecen bir spy'ın lan. Bakan var mı? Double orada. Adam burada <laughs> Mavi <helal. gülüyor> Oğlum yokmuş lan burada kimse. Kafada kurmuşum bir saniye ses geliyor. BD BD BD. Yapa neler BD adam gelir, Ya yeter snake tamam amına koyayım ya. Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum kanka. Şu mikrofon olmayan adam mutlaka vurma şakası yapıyor. Oğlum yemişten, yemiş lan noskabı yemiş itne de ya. Helal takım. Dursun başkan açıklama yapmış. Ne demiş götten bile verirdik. Bu takımı kalecisi bırakmam diyor. Helal olsun ya. Helal olsun ya. Lower one, one lower. Kedik. Kaygan info geldi diyor. Valla ben... götü vuruyorsun sende amına Tamam küfür etme lan. Takımda şey az takımda kadın olabilirdi biliyor musun şu an? Ne biçim konuşuyorsun? Kanka farkındayım suçumun özür dilerim. bir şey demiyorum. Mor sen nerede oturuyorsun? İzmir sen. Bolu. Bolu mu? Ha. Ne güzel ya. Güzel mi? Ama ne koydum? İzmir'de oturuyorsun. Bolu'ya nasıl güzel diyebilirsin ya? Oğlum ne güzel doğal <laughs> güzellikleri var. Herkesin eski sevgilisi milletin yeni sevgilisi la. Kim? <laughs> yani kan genel olarak. Ya bu çocuk iyiyle biz bence bu çocuğu atalım oyun sonu. Allah atmayın lan. Allah <laughs> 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 atmayın lan. Tamam mavi atacağız herhalde. Mavi atalım. amına koyayım. <laughs> <laughs> Mavi lan babam. Oğlum bu Ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorsun bu takıyı? Kafayı yemiş ya. Kaka sen yayıncı mısın? Yoo. Öyle info geldi bana. La yok be ya. Neyle Yok var ey, galiba lan. Kekten kanki. Oğlum kekten. Ben de açıyorum yayını. Oğlum bu ne haber lan? Herkes Oğlum, yayıncı adam. baba. Duşamasan herkes yayıncı. Yanlış mı ya? baba? Öyle öyle. Takmışsın. İzmir'de var ya sen kesin motorcusundur. Ben. Yok kan göçüyüm ya. Turuncu <laughs> dikkat, dikkat et. Ozicim dikkat et. Hay ne adamsın ya. Ulan ya. Abi niye beş kişi aynı yere gidiyoruz ya? Gidiyor musunuz? Bu zaten Hep adam Adam çekdi. Son olduğu için gitti vurdu. Oğlum adamla alakam yoktu. Adam bir şarjör boşalttı boşluğa. Vallahi selam veriyorsun beyler. Elim yüzüm dondu ya. <laughs> tamam kanka. Bolu'da da LGBT üyeleri var mı ya? Var kanka. Var bana kanka. bir tane gay dalandıydı amına koyayım. Ben şimdi sarışın renkli gözlü şeyim ya. Hıh. -hı. Bilmiyorum. Amına kodum çocuğu baktırılı fotoğraflarını bana atıyordu Allah Allah'ım. <laughs> Yemin edeceğim. Yakışması ya. yani. Ne? Yakışkılısın yani. Yok be. Pasif olsan yeterli ya. <gülüyor> Tanka, <gülüyor> Tanka ses kasamadım öldüm senin yüzünden ya. ben şimdi onu öldüreceğim, izle. Gün yani? Biliyorum. Abi amım yanıyor, acil gelmen lazım. Az önce Faceit TR rekor kırdım valla 64. Kardeşim tebrik ederim ya. O, çok o, mutlu oldum o. ya. 64 defa öldün mü? O. Oğlum bak sinirliyim, hepinizi amına koyarım bulaşmayın bana. Bekocuğum ne oldu ya? Niye bu kadar sinirlisin? Size ufak bir bilgi, Fener'in yeni teknik direktörü Alman olacak. Yarrak Alman olacak, verman olacak. <laughs> Alman verman. <laughs> bir şaka yaptım ortamı değiştirmek açısından. Al sana kapıdan. Aa. Takip edeceğim ya. Uzun. Ya, uzun. Baba. Buramın ya? Bura ne At siktim, atma. Lower way, lower. Mide gitti, mide indi. Kapıya girdi. Ya Fenerbahçe bir Portekizli teknik adam alıp, ondan sonra üzerine İsmail Kartal alıp, ondan sonra Portekizli teknik adam alıp, onu geri gönderip ondan sonra İsmail Kartal alıp, Portekizli teknik adam alıp, üzerine de İsmail Kartal alıyor yani bu. Sınırsız döngüye girdi Fener. Helal canım ya. Senin yarığını yalarım. Yok be. Yaparım. Hayvan. Bu ben sana bir kereç atayım ben. He ya olur al, ya. Al, al bunu. Ben bunu bir ortada tüker. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ya. Kanki al de, ne atayım ben sana. <laughs> Yok ya o öyle resimli şeyleri sevmem. <laughs> Dursun Özbek başkanımı tamamıyla arkasındayım. Kil aldım lan. Helal lan. Her zaman arkasındayımdır. Oo, oo lan çıkmış lan. Alo. Allah Allah, Allah, Allah. kafasına mı gitti? Abi kil aldı. Oynamayın da bırak. bırak. Bırak bırak <laughs> çık. Ananı sizin korktum lan. Hataylı. Hataylı mı? Evet. Biraz evet. bir size... ya, ya serin yol mahallesi. Oynattı oyun lige çok uygun ama başarı alamadı adam bir türlü. Okan Buruk mu? İsmail Kartal mı? He. Abi Okan Buruk'un daha uygun olduğu için. O çok da uygun olduğu için. O yüzden orada orada hata yapıyor yani yoksa herhangi bir hatası yok bence. Abi, amın, Yardım olun. Yardım ya. olun. <laughs> CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 materini geliştirmek mi istiyorsun? Yes! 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 O halde case tam sana göre bir site. Her de sıfır sermaye ile neler mi yapabilir? Ömer'deki YT kodunu kullanarak beleş 70 sent kazanabilirsin. Çekiliş linkine tıklayın. tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu en mal terine çek bebi. Abi kavga Amca etmeyin ya. bir dakika durun. Beyler kafaya <gülüyor> kavga <gülüyor> Beyler onu hiç etkileniyorum ya. <laughs> ya. Travma kalıyor da bende size zahmet. Abi sen ne var sen onu da yersin. Bir tane kardeşim. Çort. <laughs> i̇yi oynadım, iyi oynadım, iyi oynadım. Devam. Lop mi damınız? İyi oynadım, iyi oynadım. Çort <laughs> değilim. <Şortlayalım. gülüyor> Helal. Ne salak beyler ya? Ne oynadınız ya? Bak 20 vurmuş şu amına koyayım. Helal vallahi. Kanka, Sen geliyor mu Mor? Kanka porno izleyeceğim. Hadi bir maç daha girelim ya. Bavi gelsin mi? Kanka Mor, araba amına koyayım gelmesin ya. Kanka bilemedim ya. Gelsin oğlum adam oynarız işte. Keyifli. Tamam, gelsin o zaman ya. <laughs> oğlum niye gülüyorsunuz hiç komik değil sikecem ha. Kanka. <laughs> Deli midir nedir amına koyayım hiç komik de değil. <laughs>